Horlamasından uyuyamadığınız insanları uyarmak için ne yapıyorsunuz? Bu yöntemi pek tavsiye etmiyoruz tabii ama sonuçta çocuk. Özür dilemenin en sevimli halini görebilirsiniz bu videoda. Ayrıca kuyruğu ısırmak da hoş bir davranış değil. Hayvanların onlardan beklemediğimiz davranışları sonrası bizi kandırdıklarına dair inancımız daha da artıyor. Bu nedir şimdi?
Emang boleh ngantuk ini?
Şöyle uyuyamadığımız için kıskandığımız tek varlık olabilirler. Hayatlarının %70'ini uyuyarak geçiren bir hayvanın da böyle uyuması normal olmalı. Çocuklar ne görürse onu yapar, ne verirsen onu alır. Taklit yetenekleri de muhteşemdir. İşte hamile annesinin yürüyüşünü taklit eden küçük çocuk tüm bunların kanıtı. Deyimlerin bir çıkış noktası vardır ve o nokta ilham alınacak bir örnek barındırır. Mesela kedinin fareyle oynaması deyimi gibi.
Arabanızın yenmesini istemiyorsanız üzerine çimen resmi çizmeyin, fotoğrafı yapıştırmayın. Adam olacak çocuk bebekliğinden belli olur. Belki asi olacak olan da, belki geveze olacak olan da.
Yeah, you don't say.